Selamünaleyküm arkadaşlar. Gökten gelecek Mehdi Aleyhisselam'la ilgili nida ile ilgili daha önce bir video yapmıştım. Bu nida bilindiği gibi melekler tarafından yapılıyor. Daha doğrusu Cebrail Aleyhisselam tarafından yapılıyor. Bunun nasıl olabileceğine
Nasıl abisin?
dair size bir açıklamada bulunmuştum. İşte Abdullah Baba Hazretleri'nin işte bir çeşit gökten gelen, yani televizyonların ve radyoların kendi kendilerine açılacağına dair bir şey olabileceğine dair bir şey söylemiştik. Bu nidanın Allah Resulü hadiste belirttiği gibi Cebrail Aleyhisselam tarafından yapılıyor ve Ramazan ayında yapılıyor. Bu çok önemli. Bu hadis şöyle: İmamınız Mehdi'dir, gökten Mehdi'dir nidası gelmedikçe yeryüzünde fitne, fesat, karışıklık, ayaklanma, cinayet ve katliamlar durmayacaktır ve bu yeryüzündeki adam işaretleniyor ve imamınız Mehdi'dir diye Cebrail Aleyhisselam yeryüzüne sesleniyor. Şimdi bunun imtihan sırrının bozulmaması için bir çeşit video mesajı, sesli bir mesaj şeklinde de gelebileceği, doğrudan şahsın da görünebileceği şeklinde bir video yapmıştım. Bu gökten gelen nida ile ilgili. Bu niteliğiyle ilgiliydi ve bu Ramazan ayında olacak. Çünkü Allah Resulü bunu söylüyor, Ramazan ayında. Bir ek bir delil olarak şunu söyleyebilirim. Bu olay Ramazan ayında olacak. Yani önümüzdeki işte 2030'a kadar işte 8 yıllık bir zaman var. İşte bu Ramazan aylarını her birini tek tek takip edin arkadaşlar. Bu gerçekten Ramazan ayında olacak. Yani bunun şeyi neredeyse kaçarı yoktur yani, öyle bir şekilde kesin gibidir. Gökten bu nida gelecek ve niteliği de o şekilde olabilir. Ramazan ayında olacak ve Ramazan ayının son gününde olacak. Yani son 10 gününde olacak. Yani Kadir gecesi arıyoruz ya son 10 günde. Ramazan ayının son 10 gününde olacak arkadaşlar. Bununla ilgili bir delil daha buluyoruz. Çünkü bu olay Kadir gecesinde olabilir. Yüksek ihtimal Kadir gecesinde olacak. Yani Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun minel şehr şeklinde başlayan Kadir suresinde anlatıldığı gibi Allah Resulüne ilk Cebrail Aleyhisselam ilk onunla teması, ilk görüntüsü ve konuşması Kadir gecesinde olmuştur. Bu yine işte Allahu Teala'nın tekerrürden ibaret olan evreninde bir çeşit bir hikmet gereği yine Kadir gecesine tekrar edecek. Yani Ramazan ayı ve ek bir delil olarak söyleyeyim, Kadir gecesinde. Yani Ramazan ayının son 10 gününde arayın arkadaşlar. Bakın önümüzde Nisan ayında var işte Ramazan, ondan sonra devam edecek. Ramazan aylarını takip edin arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışıyla ilgili gökten nida Ramazan ayında olacak ve Ramazan ayının son 10 gününde Kadir gecesine denk gelen gecede olacak arkadaşlar. Çünkü burada Kur'an-ı Kerim'de bu konuda ayet var. Şimdilik böyle diyeyim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.